Muğla merkezli sekiz ilde dolandırıcılara yönelik operasyonda gözaltına alınan on iki şüpheliden onu tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Ortaca Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde internet üzerinden dolandırıcılık yapanlara yönelik Muğla merkezli Adana, Mersin, Antalya, Gaziantep, Bursa, Tokat ve Sakarya'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Adreslerde yapılan aramada on üç cep telefonu, on iki sim kart, dizüstü bilgisayar ele geçirildi, on iki şüpheli gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan onu çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Biri adli kontrol şartıyla, biri savcılıktaki ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Jandarmanın paylaştığı görüntüde ekiplerin ev ve iş yerlerine operasyon düzenlemesi, gözaltına alınan şüphelileri araması ve zanlıların adliyeye götürülmesi yer aldı.